Bunu çöpe atmam lazım.
Abi sen rahatsızsın. Dalga geçsin benimle.
Yok, bunu çöpe atayım yani şey eve geri dönmesin. Eve geri döner yoksa. Yoksa yok yok, sıkıntı yok.
Şimdi bunun için evi bakın.
Ben bunu çöpe atmam lazım da var mı bildiğim bir yer? Şey yapalım. Gömsek ben
O poşeti bana ver hele.
sana para versem şu gömsek. He?
Başlatma paranı ha oğlum. O poşeti ver san diyeyim bak.
Babam kızar.
Lan oğlum ben dinleyeyim bana çıkarma san diyeyim, o poşeti ver bak.
Şey bir şey yok, yok bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Oğlum versene san diyeyim. Ya bırak hele.
Bir şey diyeceğim.
Oğlum ağzına.
Efendim? Ya şey
Ya küçücük hayvanı şey at ya, çöpe at ya.
Deli misin?
yok, kedi var da içinde şey
Rahatsızdır.
Bana ver.
çöpe atmam lazım.
Elini çek.
Bana ver.
Çöp.
Seni çöpe atacağım. Ne yapıyorsun?
He?
El çek.
Yok şey ya şimdi şöyle bir şey bu bizim
Hayır, kedini niye atacaksın?
Abi konuşmasana sen.
bir şey diyeceğim. Bu bizim evin kedisi de şey bıraktığım zaman sokağa geri eve geliyor, evi pisletiyor.
Tamam. Tamam, bana ver.
Yok ben atmam lazım, geri dönüyor. Ya bizi sahiplenmiş ya bir kere.
Bak sinirlendiriyorsun beni.
Şey elimi sıkıyorsunuz. He?
Biliyorum, biliyorum, bilerek yapıyorum.
Parmağımı kıracaksınız. Ne yapıyorsunuz ya?
Tabii kıracağım.
Niye?
Niye yapıyorsun? Ver.
Abi bırak sen diyeyim. Kur'an ağzının ortasına çakayım bak.
Tamam.
Ben dinleyeyim bana çıkarma bak. Bırak sen diyeyim oğlum.
Ne oldu ya?
Abla rahat dur abla. Hele abla sen bana bırak. Bırak.
Ver, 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 bana ver.
Bırak onu sen diyeyim. Bırak.
Benim kedim size ne oluyor?
Bırak bak elini koparırım ha.
Tamam, açıyorsun.
Tamam benim kedim, ben şey aşı kimliği falan da var benim
Açıyorsun. Tasavvur.
Ya günahtır.
kimliğim.
Dilsiz bir hayvandan ne istiyorsun sen?
Hayır, tasavvur et, sen açıyorsun.
Bırak.
Atın çöpe, tamam. At.
Polise vereceğim.
Ya
Polise ver.
Çağır polisi.
bırak sen diyeyim.
Ne?
Anlamıyorsun.
Ah!
Ha.
Oğlum sen kırık mısın ya? Sen rahatsız mısın baba?
Bunu çöpe atacağım ya. Çöpe atmam lazım.
Ya rahatsız mısın baba? Sen kırık mısın? Kedi çöpe atılır mı ya?
Ben atıyorum.
Ya sen atmayacaksın baba, ben izin vermeyeceğim.
Bir sahibi benim. Sana ne oluyor ya?
Ya hayırdır baba, sen çöpe atmayacaksın onu, bırak.
Sen ne yapacaksın?
Sen bırak baba. Bak sesi çıkıyor ya, bırak.
Tamam ben gideyim.
Günahtır ya. Kedileri bıraksana baba.
Sana ne oluyor ya? Benim kedim.
Sen vicdansız mısın baba? Allah sana nasıl canı verdiyse onu kedilere de vermiş o. Oğlum sen kırık mısın, onu bırak.
Gitmek istiyorum ya.
Birimi bak seni topu kadarım ha. Bırak o kedileri, seni kara kara kadarım oğlum. Bırak oğlum, seni kara kara kadarım ha.
Ne yaparsın? Anlamıyorum ki.
Seni kara kara kadarım oğlum.
Seni ne ilgilendiriyor ki bu?
Baba beni ilgilendiriyor. Kediyi çöpe atmayacaksın. Allah sana da can vermiş, o kediye de can vermiş, anladın? Sen onu çöpe atamazsın. Bu kedileri bırak, sal gitsin hadi.
He?
Oğlum bıraksana, ses geliyor kedi ya, günahtır oğlum, bağırıyor bak, görüyor musun sen? Oğlum bırak lan kedi. Oğlum bırak oğlum kedi. Oğlum bu nedir lan? Rahatsız mısın ya?